Arkadaşlar, iyi akşamlar. Ligdeki oynadığımız zor müsabakalardan bir tanesini daha oynadık. Camiamız adına sevindirici olan tarafı kazanılarak, kazanmanın moraliyle ligin kalan haftalarına daha güzel hedefleri, daha büyük hedefleri daha arzu edilecek şekilde çalışarak değerlendirme fırsatı vermesi. Bizim açımızdan sevindirici, oyuncularımız, camiamız açısından sevindirici. Yarın dinleneceğiz ama oyuncular geldikten sonra haftanın ilk antrenmanıyla bizim için şu andan itibaren başlayan bu maçın unutulması, evet, galibiyet mutluluğunun yaşanması ve bir sonraki hafta oynayacağımız Fenerbahçe maçının odağına şimdiden geçilmesi. Biz şu andan itibaren Fenerbahçe maçının hazırlıklarına başlayacağız. <clears throat> Teşekkür ederim.